Hikmet, Sofi kardeşlerim, tabi Kur'an-ı Kerim'de Hazreti İbrahim Aleyhisselam duasında alimlerimiz bunu kitap ve sünnet, yuallimuhumul kitabı vel hikme, onlara kitabı ve hikmeti öğretirler. Yani hikmeti sünnet manasında da anlamışlar. Tabi farklı farklı tarifleri, yorumları var. Mesela İbn-i Kayyum Cevzi demiş ki, hikmet yapılması gereken işi yapılması gereken zamanda yapılması gerektiği şekilde yapmaktır. Yani en güzel, en doğru olanı en doğru yerde ve en doğru şekilde yapmaktır. İmam Nevevi Hazretleri de Kaddesallahu sirruhu rahmetullahi aleyh, o da öyle demiştir. İnsanı Allah'a Celle Celaluhu yaklaştıran her türlü söz ve amelde hikmettir. Rabbimiz ayet-i kerimesinde yu'til hikmete men yeşâ. Allahu Teala hikmeti dilediğine verir. Ve men yu'tel hikmete fekad utiye hayran kesira. Kime de hikmet verilmiş ise ona çok hayırlar verilmiştir. Rabbül Alemin bizi de hikmet ehli eylesin. Allahu Teala her daim bizi rızasına uygun her türlü söz, iş ve amelimizi rızasına uygun eylesin Sofi kardeşlerim.